Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar, Yekdâhi T V'den herkese selamlar. Yekdâhi T V sayfama abone olmadıysanız abone olmanızı, bildirim sesini açmanızı rica ediyorum. Saygılarımı da sunuyorum. Değerli dostlar, değerli canlar, değerli Yekdâhi T V izleyicileri, bugün e, solunum yollarımın kontrolü ve akciğerle karaciğerin de durumunun nasıl olup olmadığını öğrenmek için almış olduğum bir mektuptan, hastalık kasasından gelen bir mektuptan yola çıkarak e, birkaç yere başvurduktan sonra en son beni ev doktorum bir hastaneye önerdi. Yakınımdaki hastaneye, çünkü bu hastanenin de en yakınında oturanlardan birisiyim. Gittim içeriye. Termin yok dediler. Ancak dediler seneye. Next year, yani bir sene sonra. Zaten bir senenin de bitmesine şurada az kaldı. onuncu ay hesap edin. on birinci ay, on ikinci aydan sonra sene bitiyor. Her neyse. Hastanenin girişinde önce bir tantana koptu. Günlük acil e, korona testi yaptırmadan giremiyormuşum içeriye hastaneye. Dedim ki farz edin ben hasta olarak buraya ambulans tarafından geldim. Nasıl olacak? Dedi testini biz yapıyoruz. Ondan sonra dedi içeriye alıyoruz. Hadi, neyse <laughs> dilim sürçecek az kalsın. Neyse. Dedim benim üç tane aşım var. Ben dedim artı long covid on dokuz hastasıyım. Bakın dedim, sağıma soluma gösterdim ayaklarımı falan. Ha okey dediler, gir içeriye ama dedi fazla içeri girme. Hemen girişteki informasyona, yani danışmaya. Neyse danışmaya girerken daha kapıdan girmişim. Karşımdan bir tane bayan geliyor tekerlekli araçla. Böyle tutunmuş yürüyerek geliyor. Siz dedi sigaranızı mı düşürdünüz dedi. Galiba bu sigara sizin dedi. Nerede dedim. <laughs> Bir baktım gösterdi kadın. Sigara benim beş metre önümde paket. Dedim ben sigara kullanmıyorum. Sigara kullansam bile dedim eğer düşürecek olsam benim dedim sigara paketim benden beş metre öne düşemez. O zaman dedi bir zahmet dedi bunu alın çöpe atın. Dedim sen o zahmeti kendine ayırıyorsun dedim. Alıyorsun onu yerden çöpe atıyorsun dedim. Ben senin dedim, hizmetçiliğini yapmak için buraya gelmedim. Kusura bakmıyorsun. Ama sert konuştum. Biraz da argo laflar sarf ettim Almanca. Şimdi onu burada tekrarlamanın bir anlamı yok. Sabah sabah bela geliyor. İster evden çık, ister evde ol, ister caddede yürümeye çık nefes almaya. Bela geliyor her yerde seni otomatikmen buluyor. Ben kimsenin eşekliğini yapmak için bu dünyaya gelmedim. Ona göre. Neyse arkadaşlar şimdi eh, başka işlerimi halletmek için gidiyorum. Biraz sonra farklı bir bölümde, farklı bir konuyla tekrar karşınızda olacağız. Çünkü ben her adımı, yani ben evden her adımımı dışarıya attığımda konular, konular, konular üstüne geliyor. <laughs> Kaçmıyor benden. Ben de onlardan kaçmıyorum. Böyle konularla muhabbet edip O bana söyleyeceğini söylüyor. <laughs> Ben de konulara cevabımı veriyorum. Videomu çekiyorum, sizinle paylaşıyorum. Birazdan görüşeceğiz. Bazen konuşmalara e, şahit oluyorum, duyuyorum, dinliyorum. E, arkadaşlardan bazıları, gerçi arkadaş da kalmadı artık Almanya'da. Zaman o kadar değişti ve o kadar her şey bozuldu ki yani neyin nasıl bozulduğunu bile farkına varmadan her şey bitti diyecek kadar bir e, yaşantı içerisinde şu anda. Hani diyorlardı ya eskiler böyle, hatta bunu yeni yetişenlere söylüyor. Ya Almanya iyi ya, her şeyi adamlar rayına oturtturmuşlar. Yani benim bildiğim raya tren ve tren vagonları oturur. Ee, şimdiki trenlerde biliyorsunuz hepsi elektrikli hızlı tren, intercity'ler falan filanlar. Ee, deyim şu, her şey güzel yürüyor abi. Adamlar gerçekten sistemi rayına oturtturmuşlar. Evet, sizin düşündüğünüz o sistem var ya aslında, kömürlü tren, buharlı tren misali böyle tuf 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 yürüyor. Halen de bu şekilde bu çağda iki bin yirmi ikideyiz, milenyumun yarı olduğu bir çağda halen de aynı hızla yürüyor. İnsanın başına iş gelip gerçekten insan ciddi bir şekilde hasta olana kadar Almanya'daki sağlık sisteminin bozuk olduğunun farkına varmıyor. Kimse kusura bakmasın. Ya bir diş doktoruna gidiyorsun, adam üç ay sonra diş termini veriyor sana. üç ay sonraya. Örneğin e, Long Covid'den sonra yeni gözlük aldım. üç aylık gözlük. Tekrardan dedim acaba yanlış mı ölçü aldılar da gözüm bozuldu. Ee, gözlükçüye gittim, gözlükleri yaptırdığım yere. Adam dedi biz sana gözlük yapamayız dedi. Çok hızlı bir şekilde gözlerin bozulmaya başlamış dedi. Göz doktoruna gideceksin. Ondan sonra bize geleceksin. Göz doktoruna gittim arkadaşlar. Göz doktoruna. Dört buçuk, dört ay sonrasına <laughs> göz doktoru bana termin veriyor ya. İnanabiliyor musunuz? E, neyse bugün de e, bir kuruluştan e, emekli yaptılar ya. Şimdi bir de bana işte senelik yüz euroya mal olacak olan bir bilet verecekler. E, o biletle de Almanya genelinde istediğim trene, otobüse bineceğim. Tramvaya da bineceğim. De onu vermek için benden bu sefer ne istiyorlar? Bir solunum yolu testi istiyorlar. Bir de akciğerle karaciğerin fonksiyonunun nasıl olup olmadığını bilmek istiyorlar. Ki onu versinler. Okey, bir şey demiyoruz. Biz de akciğer ve solunum yollarını test ettirmek için doktor arıyoruz. Daha doğrusu arıyorum. Ee, bugün hastaneye gittim. Biraz evvel de anlatmıştım zaten. Adamlar bana nächstes Jahr, yani gelecek seneye sana termin verebiliriz diyor. Ondan önce diyor terminimiz yok, kusura bakma. E nereye gidebilirim dedim, ben bu çevrede yabancıyım. Çünkü ben kırk altı sene Heidelberg'de kaldım. Oralar olsa ben gömleğimin sol cebi gibi her tarafı iyi biliyorum.
E, tabi burada da bilmiyorsak sorunlar, e, pardon çözümler var. Navigasyon diye bir, Google amca diye bir olay var telefonlarda. Onunla istediğin yere gidip ulaşabiliyorsun. Her şeyi bulabiliyoruz e, arkadaşlar. Fakat durum öyle değil. Gerçekten <laughs> yani buradaki sağlık sistemi ciddi bir hasta olmadığın sürece hiç kimse tarafından anlaşılmıyor. Yani A U K'dan ya da bir başka sigortadan e, cebinde hastalık kartın olup da işte başın gözün ağrıdığında, işte alerjin olduğunda, bilmem ne yaptığında ne yaptığında doktora gidip kartı gösteriyorsun, muayene oluyorsun, cebinden kuruş vermiyorsun. Vermiyorsun da ciddi bir şekilde hastaysan e, belli bir yaştan sonra da artık doktorlarla <laughs> arkadaş, arkadaş ve akraba olma niyetindeysen, olmasan bile olduruyor felek bir yerde. E, o zaman sağlık sisteminin ne kadar bozuk olduğunu görüyorsunuz. Gerçekten sağlık sistemi bozuk. Şimdi Almanya'da hiç <laughs> haberim yoktu. Bu yaşa kadar, bugüne kadar özel doktorlar da var. Adamın hem hastanede çalışıyor doktor, hem de özel yazıhanesi var. İşte pazartesi, sarı, çarşamba e, hastanede doktorluk yapıyor. Perşembe, cuma özel yazıhanesine özel, kartsız martsız yani özel parayı basıp gireceksin. Öyle doktorların sayısı çoğaldı. E, durum buna geldiyse artık ben Türkiye'de de gider paramı basar, muayenemi olurum. E o zaman burada da olurum yani, kimse kusura bakmasın. Velhasılı kelam, Almanya'da sağlık sistemi güllük gülistanlık bir bahçe içerisinde kurulmuş bir sistem değil, kusura bakmasın kimse. Yahu bu Lungentest yani Lungentest. Yani çok affedersiniz, siktiri boktan doktora gireceksin, iki hortum üfleyeceksin, biraz nefes tutacaksın. Beş dakikalık olay değil. Beş dakikalık olay bile değil. Ne kadar nefes tutabiliyorsun, ne kadar soluyorsun, ne kadar nefes alıyorsun. Olay bu. Bunun testini yapmak için yemin ediyorum dört ay, beş ay, altı ay sonrasına termin veriyorlar ya. Ya ben ciğerlerimden hastaysam iki gün sonra, üç gün sonra gebereceksem kardeş. Sen bunun farkında mısın? Değilsin. Tut me leid diyor. Geh woanders, git başka yere diyor. Tut me leid diyor. Vaktimiz yok diyor seninle konuşmak için zaman harcamaya. Kimsiniz ya siz? Sen benim paramla orada oturuyorsun doktor hanım ya da hemşire hanım. Kusura bakma yani. Benim gibiler olmasa sen orada olamayacaksın. Durum böyle. Yani hani buraya hevesleniyorsunuz ya. Aklınız fikriniz gidiyor ya buraya gelmek için. Hepsini size söylüyorum ben, hepsini. Kusura bakmayın yani. <laughs> Evet arkadaşlar. Dün almak istediğim emaneti bugün aldık. Maalesef. Yani maalesef aslında denmez de. Ee, arkadaşımız Finlandiya'dan gönderdiği saz geldi. Umarım en kısa zamanda da diğerleri gelir. Biraz sonra bunu eve götürüp Açacağız. Bakalım e, içinden nasıl bir saz çıkacak. Durumu nedir, ne değildir. Tamiratını yaptıktan sonra tekrardan kendisine göstereceğiz durumu internetten canlı yayınla. Ondan sonra da yeniden arkadaşımıza aynı paketle tekrardan Finlandiya'ya garantili ve sigortalı bir şekilde göndereceğim. E, bu arada sazlarınız varsa bozulmuş, işte göğüsü çökmüş, sapı atmış, perdesi değişecek, eşik altı takılacak, manyetik takılacak, fişmen takılacak. E, onları gönderebilirsiniz. Mızrap Saz Atölyesi'ne itinayla yapar. Tekrardan size bu şekilde D H L ile garantili ve sigortalı olarak geri göndeririz. Bir başka videoda görüşmek, duyuşmak ümidiyle Yekdâhi T V'de kalıyorsunuz. Abone olmadıysanız sayfama abone oluyorsunuz. İlginize ihtiyacım var, desteklerinize ihtiyacım var. Büyüyecekse Yekdâhi T V sizinle büyüyecektir. Bunu unutmayın. Bir başkalarına ulaşabilmem için sizden daha sonralarına, sonraki canlara ulaşabilmem için yani bir nokta koyup yorum bölümüne gönderseniz bile o üç dört kişiye ulaşmamı sağlayacaktır. Saygı hürmetler sunuyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsun.